Mide fıtığı ya da reflü nedir? Yanlış teşhis olduğu zannediliyor. Bazı doktorlar mide fıtığı diyor, bazı doktorlar reflü. Aslında birbirlerinin sebep sonuç ilişkisiyle birbirlerine bağlılar. Mesela pencereniz açıksa cereyan yapar, cereyan yaptıysa pencere açıktır gibi. Pencere açık olduğu zaman perdeniz uçuşur. İşte bu pencerenin açık olması fıtıktır. Mide fıtığıdır. Oradan midedeki asit suyunun yukarıya çıkması, yemek borusunu yakması da reflüdür. Aslında ikisi de birbirine bağlı şeyler. Belirtileri neler? Göğüste yanma, nefes darlığı, boğazda yanma, sık sık farenjit geçirme, astım nedeniyle aylarca, yıllarca astım nedeniyle ilaç tedavisi kullanılması, nefes darlığının olması, eğildiği zaman ayakkabısını bağlarken ağzına acı su gelmesi, gece yatarken öksürük krizleriyle uyanması ve ağzına su gelmesi, yediği yemeklerin kolayca ağzına gelmesi gibi belirtiler var. En fazla da göğüste yanma ve sırt ağrıları oluyor bu hastalarımızda. Ne yapmak lazım? Bir kere teşhis koymak lazım. Bu anlatılan şeylerle teşhis kolaylıkla konuluyor aslında. Ama bazı hastalarda sadece astım ön planda oluyor. Göğüs hastalıklarına gidiyor. Defalarca defalarca ilaç kullanılıyor. Bazı hastalar kulak burun boğaz tedavisi oluyorlar. Endoskopiler yapılıyor. Teşhis konduğu zaman antiasit tedavilerine ya da mide koruyucu tedavilerden fayda görmesi gerekir. Ve tedavisi aslında orada yıkık bir duvar var. Yıkık bir duvardan da midenin yemek borusunda doğru yukarıya doğru akciğere doğru göçmesi var. Bu göçmeyi önlemeden asla tedavi olmaz. Mide içerisindeki asidin göğüs boşluğundaki negatif basınçla vakum etkisiyle diye emerek oradaki asidi yukarıya getirmesi nefes krizlerine ve farenjite sebep olur. Dolayısıyla o mideyi bir defa yerine indirmek ve açık olan yeri de dikmek, kapatmak gerekir. Tedavisi ameliyattır. Geçmiş olsun, sağlıklı günler dilerim.